Yusuf Kaplan, genç kuşakları yitirirsek ülke elimizden gider. Önemli bir konuyu yeniden yazıyorum. Gençlik meselesini. Gençlik elimizden kayıp gidiyor. Gençliğini kaybeden toplumun geleceği karanlıktır, çıkmaz sokaktır. Gazze'deki soykırımdan sonuç itibariyle hiç de farklı olmayan ürpertici bir sorunumuz var. Çocuklarımızı kaybediyoruz. Liselerdeki çocuklarımız hız, haz ve ayartı peşinde koşturuyor. Üniversitelerdeki çocuklarımız da aynı şekilde. Popüler kültür ve popüler kültürün en yaygın mecrası sosyal medya bu kültürel soykırımı katmerli hale getiriyor. Soru şu burada, liselerdeki çocuklarımızın kaçta kaçının İslam diye bir derdi, davası, iddiası, hayali ve rüyası vardır? Üniversitelerdeki çocuklarımızın kaçta kaçı Gazali'yi, İbn Sina'yı, İbn Arabi'yi, İbn Haldun'u, Cezeri'yi, Biruni'yi, Sinan'ı, Itri'yi ideal model olarak görüyor acaba? Bu sorular hayati sorular ve verilen cevaplar hayal kırıklığına yol açacak kadar ürpertici. Her zaman söylediğim gibi genç kuşaklarını ihmal edenler geleceklerini imha ederler. Çocuklarımız hız, haz ve ayartı rejimi demokrasinin pençesinde kıvranıyor. Hedonizmin, egoizmin, nihilizmin kurbanları olmak üzereler. Bütün bu akımlar deizmin, ateizmin kucağına itiyor çocuklarımızı. Deizm ve ateizm dalgası. Peygambersiz din olmaz. Peygambersiz din asliyetini ve hüviyetini de, varlığını ve anlamını da yitirir. Ama çağımızda peygamber fikrine saldırı var. Deizm, Tanrı fikrini, inancını kabul eder ama peygamberi, peygamber fikrini ve inancını reddeder. Deizm, Tanrı fikrini kabul etse de sonuçta deizmin Tanrı inancı pagandır. Hayata karışmaz, hayatın dışındadır deizmin tanrısı. Hayata karışmayan bir tanrı fikri yaratıcı olamaz. Yaratılanların icat ettiği bir mahlukat olabilir ancak. Deist olup da dindar olduğunu söyleyen insanlar var. Deizm, hakiki dinin, inancın altını oyar. Deist her ne kadar Tanrı'ya inandığını söylese de inanan biri değildir. İnançla, dinle dalga geçen, kafasına, keyfine göre hem Tanrı hem de din icat eden biridir. Deist, tas tamam palyaçoyu andırır. Deistleri en iyi açıklayacak ifade palyaço metaforudur. Kalıcı çıkış yolu, tevhid inancı ve nübüvvet fikri. Dinin temeli tevhiddir. Tevhid hem yaratıcının tekliğini ve benzersizliğini ifade eder, hem de hayatın birliğini teminat altına alır, kosmos yerine kaosun, vahdet yerine kesretin hakim olmasını önler.
Tevhid inancı bütün fikrine dayanır. Bütün fikri insanın parçanın, dolayısıyla atomun dünyasında kaosun eşiğine sürüklenmesinin önüne set çeker. Bütün fikri her bir parçanın hem kendi varlığı ve anlamı hem de diğer parçalarla ve bütünle ilişkisi açısından hayatta kozmosun, düzenin, nizamın teminatıdır. Bütün fikrinin yitirildiği bir yerde parça bütünü de paramparça eder, hayatı kaosun, anlamsızlığın ve nihilizmin eşiğine sürükler. Bütün fikrinin ve parçanın bütünle kopmaz irtibatının ve hayatın anlamını, insanın da özgürlüğünü yitirmemesinin yegane kaynağı nübüvvet fikridir. Nübüvvet fikri hem tevhid akidesinde kristalize olan bütün fikrinin hem de insanın özgürlüğünün yegane sigortasıdır. Peygamberi devre dışı bırakan bir din, kısa devre yapar ve ortaya kelle sayısı kadar din yorumu çıkar. Tevhid fikri dinin temeli, nübüvvet fikri ise sütunu. Diyanet ve diğer devlet yetkilileri propagandasını yapmamak için açıklamaktan çekinseler de, deizmin ve hatta ateizmin hızla yaygınlaştığını, insanların dini hızla terk ettiklerini ya da dine karşı ilgisiz ve kayıtsız bir tavır sergilediklerini gözlemliyoruz. Ülkenin elimizden gitmemesi için. Deist ve ateist olanları suçlamak çok yanlış. İlle de suçlanacak birileri varsa onlar bizleriz. Mütedeyyin olduğunu iddia eden insanlar. Meselenin temel sebebi hem teslimiyette hem de temsiliyette sorun yaşanıyor olmasıdır. Dindar insanların masa, kasa ve nisa konusunda seküler insanları hayal kırıklığına uğratacak kadar dini kötü temsil etmeleri toplumun dinden soğumasına, ülkede deizmin ve ateizmin yaygınlaşmasına yol açıyor. Bu konu sosyal bilimcilerin özellikle araştırmaları gereken en taze ve mümbit araştırma alanlarından biri şu an. Deizmin yaygınlaştığı bir yerde dinin bütün temelleri aşınır ve varlık sebebi sorgulanır. Din zamanla anlamını yitirir, hayattan uzaklaşır, silinir gider. Öyleyse yüreği yanardağ gibi yangın yerine dönen biri olarak haykırıyorum bir kez daha. Toplumu ayakta tutan, dinamizmini, tarihi derinliğini ve kültürel zenginliğini sunan en önemli kaynak olan İslam'ı yitiren bir ülkenin çocukları kendilerini de, ülkenin bağımsızlığını da, varlığını da koruyamazlar. Bu toprakları bize İslam vatan yaptı. İslam'ı kaybedersek bu topraklar da elimizden gider. Bir başka noktada şu, deizm, ateizm gibi görünen sorun aslında hedonizm sorunu. Hız, haz ve ayartı, insanların insanlığın temel varoluşsal sorunlarına karşı duyarsızlaşmasına yol açıyor.
pasif nihilizmin zaferi. Bütün bu sorunları güçlü, esaslı bir tevhid inancıyla anlayabilir ve aşabiliriz. Tevhid inancı insanlığın sorunlarıyla hemdert olmayı mümkün kılar. İnsanı dert sahibi yapar. Tevhid inancını korumanın yolu güçlü bir nübüvvet fikrine sahip olmaktan geçer. Peygamber fikrini yitiren bir toplum, hayatın merkezinde yer alan, adaletin, hakkaniyetin ve merhametin teminatı olan yaratıcı fikrine ve inancına da ulaşamaz. Çağdaş dünyanın ağlarına düşmeden, çağrısı çağını kuracak uzun soluklu medeniyet tasavvuru yolculuğuna çıkabilmek, köklü bir tevhid inancına ve güçlü bir nübüvvet fikrine sahip olmakla mümkündür. O yüzden şunu söylüyorum, en yüksek sesle seslenerek, genç kuşakları yitirirsek ülke elimizden gider. Vesselam. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak. Yusuf Kaplan, Türkiye'de İslam'ın geleceği tehlikede, Türkiye'nin bağımsızlık ve yol haritası sorunu. Türkiye 2 asır önce bir modernleşme tecrübesi yaşamaya sürüklendi. Osmanlı'daki modernleşme tecrübesi, Cumhuriyet'le birlikte muasır medeniyetler seviyesine çıkma hedefiyle belirlenen sığ bir batılılaşma, kas katı bir laikleşme dayatmasına dönüştü. Aslında ortada gerçek bir batılılaşma tecrübesi olmadı hiçbir zaman. Yaşadığımız şey simülatif, sahte ve yüzeysel bir batılılaşma biçimiydi. Bu projenin asıl hedefi bizi İslam'dan uzaklaştırmaktı. Türkiye batılılaşınca İslami yönünü ve yörüngesini yitirip yeni bir yöne ve yörüngeye kavuşmuş olmadı. Raydan çıkmış oldu. Benimsenen bir yönün ve yörüngenin gerçekten bir toplumun yönüne ve yörüngesine dönüşmesinin en temel olmazsa olmaz tabii şartı ruhunun olması, ruh sunabilecek kadar asil bir fikir, oluş ve varoluş çilesi, mücadelesi üzerine bina ediliyor olmasıdır. Türkiye'de böyle olmadı. Savaş verildi ama savaştan sonra bizim dünyamız yıkıldı. Başka bir dünyada kurulamadı. Laik rejimin teorisyen öncülerinden kadro hareketinin babası Şevket Süreyya Aydemir'in yerinde tarifiyle. İstiklal Savaşı'nı niçin verdik biz? Kime karşı İstiklal Savaşı verdik biz? İlk bakışta emperyalistlerin topraklarımızı işgal etmelerine izin vermemekti savaş. Savaştık, emperyalistleri defettik. Emperyalistleri defettik defetmesine ama emperyalistlere rahmet okutacak büyük kültürel cinayetlere imza atmaktan çekinmedik. Emperyalistlerle savaştık ama savaşı kazandıktan sonra içeride emperyalistlere rahmet okutacak başka bir savaş verildiğine tanık olduk. Bu toplumun tarihi tecrübesine, medeniyet birikimine, kültürel dinamiklerine, kısacası ruhuna karşı.
Biz dışarıda düşmanları yendik ama içeride birileri düşmanlarımıza rahmet okutacak kadar bizi yere serdi, bu ülkenin has insanını ipe gönderdi, insanlığın önünü açacak engin, derinlikli ve asırların çilesiyle oluşturulan kültürünü inkar etti, gelecek nesilleri kültürel intiharın eşiğine sürükleyecek bir kültürel soykırım gerçekleştirdi. Bu toplumun ruh kökleri kurutuldu, değerleri unutturuldu, dili, tarihi hadım edildi, hepimizin üzerinde yapıştırma bıyık gibi duran posası çıkmış bir batı kültürü, değerleri aşılandı hepimize. Bizi İslam'dan, kültürümüzden, değerlerimizden ve tarihimizden uzaklaştırılacak, asimile edici, yabancılaştırıcı, yozlaştırıcı, bizi batılıların karikatürüne, celladına aşık tasmalı çekirgelere dönüştürücü bir endoktrinasyondan geçirildi bu ülkenin mazlum çocukları kaç kuşak. İstiklal Savaşı'nda neyin savaşı verildi? Bu ülkenin bağımsızlığının elbette ki. Ne bağımsızlığı, kimden bağımsızlık? Siyasi, kültürel ve ekonomik bağımsızlık. Emperyalistlerin ülkemizi işgal etmelerine, kültürümüzü yok etmelerine ve ekonomimizi peşkeş çekmelerine izin vermemek için emperyalistlere bağımsızlığımızı kaptırmadık güya. Güya diyorum, eğer emperyalistler bu toprakları işgal etmiş olsalardı, emperyalistlerin yapacaklarının hepsini biz bu ülkede, bu ülkenin çocuklarına karşı kendi ellerimizle yaptık. İslam'ı hayatımızın her alanını tanımlayan yegane siyasi, kültürel ve sosyal otorite, hegemonya ve meşruiyet aktörü olmaktan çıkardık. Başka bir ifadeyle İslam'ı hayatımızın her alanından uzaklaştırdık resmen, cebren ve hileyle. Sorulmayan ve cevabı verilmesi gereken yakıcı soru şu burada. Eğer emperyalistlerin işgal ettiklerinde yapacakları şeyleri biz kendimiz yapacak idiysek, emperyalistlerle niçin savaştık ki biz? Bütün özgürlüğüne düşkün Türk entelijansiyası eninde sonunda bu soruyu soracak ve bu sorunun cevabının izini sürecek, gereğini belleyecek. Bu kadar net. Kültürel ve entelektüel bağımsızlık olmadan asla. Birileri bu toplumun başta en parlak çocukları olmak üzere genç kuşaklarının neden celladına aşık edildiğini, neden Batılılara karşı İstiklal Savaşı verildiği halde Batılıların epistemik köleleri haline getirildiğimizi, hatta Batılıların bizzat savaşmadan savaşı nasıl kazandıklarını soracaklar ve cevabını bulduklarında gereğini belleyecekler. Bir ülkenin istiklali ve istikbali teritoryal, sadece toprağa dayalı bağımsızlıkla sağlanabilir mi? Bir ülkenin bağımsızlığından söz ettiğimiz zaman siyasi, kültürel ve ekonomik bağımsızlığından söz etmiş oluruz. Kültürel bağımsızlık, bağımsızlığın en nirengi, en olmazsa olmaz noktası ve şartıdır.
Kültürel bağımsızlığınızı yitirirseniz siyasi bağımsızlığınızı da, ekonomik bağımsızlığınızı da yitirmekten kurtulamazsınız. Bir ülkenin kültürü o ülkenin ruhudur. Adım adım hattı harekatını belirleyen, ruhunu inşa eden zihin haritası, anlam haritası ve yol haritasıdır. Yol haritası olmayan asla yola çıkamaz, çıksa bile asla mesafe alamaz, eninde sonunda yoldan çıkmaktan kurtulamaz. Bu ülkenin çocukları İstiklal Savaşı'nda emperyalistlere karşı canla başla savaştılar. Ama savaştan sonra ülkeye vaziyet edenler bu ülkenin kültürüyle, diliyle, tarihiyle, medeniyet dinamikleriyle, değerleriyle savaştılar. Dışarıda biz emperyalistlerle savaştık. İçeride bizim yerli sömürgecilerimiz bizim değerlerimizle, anlam ve sembol haritalarımızla mücadele ettiler. İslam'ı hayatımızdan uzaklaştırma kavgası verdiler. İşte özlü bir yol haritası. Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durduğunu, kendi kaderini kendisinin belirlediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Türkiye'de ipler bu ülkenin has çocuklarının elinde değil. Türkiye dışarıdan dizayn ediliyor. Hala. Türkiye'ye dışarıdan don gömlek biçmeye çalışıyorlar. Hala. Türkiye başına ne geldiğini ve nereye nasıl gitmesi gerektiğini anlayabilmiş değil. Hala. Son 20 yıl Türkiye'nin Washington'dan, Londra'dan ve Brüksel'den bağımsızlaşma sürecidir. Savunma sanayini inşa sürecidir. Dışarıda mesafe kat ederek içeriye çeki düzen verme sürecinin toplumun yeniden tarih yapacak bir medeniyet atılımını gerçekleştirecek tarihi yönüne ve yörüngesine yerleşme mücadelesini hızlandıracağı umulur. Asla ihmal edilmeden yapılması gereken hayati işler, genç kuşağın medeniyet bilincine kavuşturulması, eğitim, kültür, sanat ve medya dünyamızın mankurtlaştırıcı, yozlaştırıcı, geleceğimizi yok edici saldırılarına karşı kalıcı ve uzun soluklu tedbirlerin alınması, bunun için her alanda çaplı, başkalarına saygı duyan ve özgüveni yüksek bir öncü kuşağın yetiştirilmesidir. Türkiye'nin önümüzdeki yakın gelecekte izleyeceği yol haritası bu olabilir. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.